Sen Çal Kapımı dizisindeki Eda karakterine hayat veren Hande Erçel, paylaştığı son fotoğrafla sevenlerini korkuttu. Boyunluk taktığı fotoğrafı paylaşan oyuncu, hayranlarından gelen mesajlar üzerine sağlık durumu ile ilgili bilgi verdi. Haberimizin detaylarına geçmeden önce bir saniye videomuzu beğenip kanala abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Hande Erçel, sosyal medya hesabı Instagram üzerinden paylaştığı fotoğrafla sevenlerini korkuttu. Bugün motivasyonumu Hakan Yıldırım'dan aldım notuyla boyunluk taktığı fotoğrafı paylaşan Erçel, sağlık sorunu yaşayıp yaşamadığı üzerine hayranlarından binlerce mesaj aldı. Açıklama sonrası hayranları rahat nefes aldı. Hayranlarının yaşadığı panik sonrası duruma kayıtsız kalamayan Hande Erçel, konuya açıklık getirdi. Ben iyiyim, boynum tutuldu sadece, notuyla Instagram storiesinden paylaşım yapan Erçel, sevenlerinin yüreğine su serpti. Ünlü oyuncuya geçmiş olsun dileklerimi iletiyorum. Videomuzun burada sonuna geldik. Gündeme dair gelişmelerden anında haberdar olmak için kanalıma abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Renkli Sayfalar.